İnsanın sözde ataları olarak öne sürülen pek çok sahte fosil vardır. Hollandalı anatomist Eugène Dubois'ın Java adasında bularak insanın atasına ait olduğunu öne sürdüğü, fakat sonradan bir gibon maymununa ait olduğunu itiraf ettiği kafatasından yola çıkılarak uydurulan Java adamı. Pekin civarında on yıl içinde farklı zamanlarda bulunan, birbirinden bağımsız kemik parçalarına dayanarak insanın atası ilan edilen fakat sonradan esrarengiz biçimde kaybolan bu parçalardan günümüzde sadece uydurma çizim ve maketleri kalan hayali Pekin adamı. bin dokuz yüz otuz iki yılında Hindistan'da bulunarak insanla maymun arasındaki sözde geçişin ilk basamağı olduğu iddia edilen ve eski bir orangutan türü olduğu anlaşılan, bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar elli sene boyunca da evrimciler tarafından kesin bir delil olarak kullanılan Pithecanthropus fosili. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Amerikalı antropolog Donald Johanson tarafından bulunan ve on yıllarca evrimin sembolü olarak görülen, sonradan nesli tükenmiş bir şempanzeye ait olduğu kesinlik kazanarak evrimcilerin dahi terk ettikleri Lucy isimli fosil. bin dokuz yüz seksen üç senesinde İspanya'da Orce kenti yakınlarında bulunarak Avrupa'daki insanın atasına ait en eski fosil ilan edilen ve Orce adamı ismiyle evrim literatürüne sokulan ancak daha sonra dört aylık bir eşeğe ait olduğu ortaya çıkan kafatası parçası, evrimcilerin insanın sözde atalarına delil oluşturmak için ortaya attıkları pek çok sahte fosilden en tanınmış bazı örneklerdir.